Arkadaşlar, Ankara Otopazarı'ndayım. Bu videomda üç yüz bin T L'ye alınabilecek otomobil modelleri, üç yüz bin T L'ye hangi arabalar alınır gibi konularda sizlere bilgilendirme bir içerikli bir video hazırladım. Hazırlıyorum daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, e, burası Ankara Pursaklar Karacaören'deki e, otopazarı, açık otopazarı. Orada hafta sonları pazar günleri kuruluyor. Ben de bu videomda üç yüz bin T L'ye alınabilecek otomobil modelleri ve hangi araçlar üç yüz bin T L'ye satılıyor konulu içeriğime başlıyorum. Videoya başlamadan önce arkadaşlar sizlerden ricam, videomu lütfen beğenin, kanalıma abone olun. İşte yapabiliyorsanız bir hype puanı atın. E, yorumlar kısmında da e, video ile alakalı, araçlarla alakalı yorumlarınızı bekliyorum diyelim ve hemen üç yüz bin T L'ye satılan e, otomobil modellerini sizler için çekmeye başlayayım. Evet arkadaşlar, hemen bir tane Renault Clio gördüm. bir dört iki bin model, benzin L P G'li, üç yüz on beş bin kilometrede. Arabanın irtibat numarası, araç sahibi irtibat numarası üç yüz bin T L'ye bu araç satılıyor arkadaşlar. Hemen şöyle arkamda döndüm, bir tane de burada gördüm. üç parça boyalı, takas olur diyor. iki bin model, bu da üç yüz yirmi beş bin yazmış da sahibi üç yüz bin T L'ye kadar verin diyor. iki yüz altmış bin kilometrede bu araç, üç parça boyalı, değişensiz, takas olur demiş. Şöyle göstereyim arabayı da size. üç yüz bin T L'ye alınabilecek arabalar içerisinde bu arabayı da çekmek istedim. Şöyle kapısı açık mı bakayım bir. Heh. Şöyle kapısı açık arkadaşlar araba. Bu üç yüz bin T L'ye araba alıyorsanız bu tarz bir arabayı kendiniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakayım hemen yine üç yüz binlik arabalara sizler için pazarın altını üstüne getireceğim inşallah. Evet arkadaşlar, üç yüz bin T L'lik araçları sizin için çekmeye devam ediyorum. iki bin model bir dört R N A Renault Clio iki yüz elli yedi bin kilometrede. Önce şu irtibat numarasını bir göstereyim. İlgilenenler bu numaradan araç sahibini arayabilirler. Fiyatı da burada yazıyor zaten. Şu açıklama kısmında size göstereyim. Muayene sıfır. Ön takım komple sıfır. Yağ sıvı bakımı yeni yapıldı. Masrafsız demiş bu gördüğünüz Renault Clio için. Şöyle göstereyim arkadaşlar. <clears throat> üç yüz binlik araçlar için çekiyoruz ama iki yüz doksan bine görünce fiyatı da biraz uygun geldi. Pazarlık da yapılabilir diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar, aracın içi bu şekilde. Şuna bakın, manuel vitesli zaten. Bunu söylememe gerek yok. Bunların otomatik vitesleri Türkiye'de yok. Şöyle arkadaşlar, arabanın içi bu şekilde iki yüz doksan bin T L istiyor bu araca arkadaşımız. Şunu da gösterelim size. Heh.
Aracın bagajı da bu arkadaşlar, geniş. Köye, bağ, bahçeye, şehire, tatile, her şeye gidilebilecek bir araba bunlar. Ufak tefek kozmetik sorunları olabilir. Onlar da e, çok takılmamak lazım. Niye? Bu araba şu anda yirmi beş yaşında araba. Boya takıntısı olan, şu bu olan arkadaşlar aramasın demeyeyim de yani aracın sahibini darlamasın. Kardeşim motoru nasıl bu arabanın?
Abi motoru güzel. Ön, ön takım komple yapıldı.
Yürüyeninde herhangi bir sıkıntı yok. Zaten aynen yazmışsın.
Muayenesi yeni yapıldı.
Evet.
Yağ yakması, duman atması, üflemesi hiçbir şey yok. Ön panel.
Yok değil. Heh, aç kardeşim, oraya da bakalım. Arkadaşlar orayı da gösterelim. Yani yirmi beş yaşında bir araç arkadaşlar. Sıfır bir araç değil. Ee, tabii kozmetik eksiği olur mu? İlla ki kozmetik eksiği olacaktır bu aracın. Ee, onu da keyfe keder kendiniz yapsın. Bu aracın yürüyeni iyi olsun, motoru iyi olsun.
Abi şuraları çekersen.
Heh, aa, evet arkadaş bakın ön, ön herhangi bir herhangi, heh.
Burayı çek abi. Şuradaki plastik aksam olmasına rağmen kodları çek.
Evet, hepsi orijinal duruyor.
Orada da aynı.
Ha. Evet arkadaşlar.
Arabanın tüm camları orijinal Renault'dur.
Heh. Şöyle duralım, gösterelim arkadaşlar. Bunun şasisinde masasında herhangi bir podyesinde herhangi bir direkt herhangi bir heh, tamam, herhangi bir heh, heh, herhangi bir işlem kazası yok diyor.
Tüm camları orijinal Renault çıkışlıdır. Ön, ön tarafında herhangi bir işleme kazası yok.
Yani üç yüz bin T L sıralı sistem tüp de var diyor.
Sıralı sistem.
Muayenesi yeni değil mi?
Yeni.
Heh, muayenede yazmıştık. Evet arkadaşlar şöyle ha, şu aradan bir daha göstereyim size, biraz egzantrik bir şey olsun. Heh, bu beş yüz otuz numaradan bu arkadaşımıza ulaşabilirsiniz. Yani şöyle bir şey var. Ee, üç yüz bin T L'ye alınacak araçlar içerisinde yazın da kardeşimizle pazarlık yaparsanız artık e, kendisi de e, gerekli olan size kolaylığı sağlayacağını söylüyor.
Yaparız.
Tamam kardeşim, teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, üç yüz bin T L'ye alınabilecek arabalar serimizde burada bir tane iki bin model Ford Focus gördüm. Ambiyante güvenlik paketi. üç yüz yirmi bin kilometre diyor. Değişen yok yazmış. üç parça boya, kaput tavan boyasız. iki airbag, alt A B S, klima, full bakımlı. Heh. Şu aracın irtibat numarası. Araç sizin mi hocam? Heh. Şöyle göstereyim aracı arkadaşlar size. <clears throat> üç yüz yirmi bin kilometrede demiş, üç yüz bin liraya vereceğini söylüyor bu aracın sahibi bu arabayı. Fiyatı gerçek anlamda uygun, ihtiyaçtan satıyormuş. üç yüz bin T L'ye alınır mı? Bence alınabilecek bir araba olarak e, düşünülebilir. Bu araçlar arkadaşlar evet. Pazar içerisinde şöyle aşağı doğru devam edelim. Bu hafta üç yüz bin T L'ye satılan araç sayısı biraz az ama ben pazarı tamamını neredeyse geziyorum. üç yüz bin T L'ye hangi araç alınır? Hangi modeller üç yüz bin T L'ye satılıyor? Size göstermeye çalışıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki bin beş modeli bir tane burada Fiesta gördüm. Araç sizin mi abicim? Heh. Şöyle hemen bunları size göstereyim. üç yüz bin T L'lik araç serimizde üç yüz otuz dört bin kilometre. Abicim aracın motor durumu nasıl?
Abim araç şase podede herhangi bir işlem yok.
Şase, podye herhangi bir şey var mı? Yok.
Motor orta halli.
Evet.
Artı bel altı boyalı.
Aynen.
üç yüz otuz dört binde fiyatı ona göre makul. iki yüz doksan beş diyoruz.
Evet, fiyatı bin T L, evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar, manuel vitesli bir araba.
Bakımlar yeni.
Evet, bakımlar da yeni diyor.
Abinin.
Şöyle göstereyim arkadaşlar size. üç yüz binlik pazarında bu aracı da denk geldik. Bir de şöyle dıştan çekelim arabayı. Ustam, şu irtibat numarasından sana ulaşabilirler değil mi?
Aynen abim.
Heh, şöyle çekelim. Şurada şu arkadaşlar dizel bir araç. Ford Fiesta. Aracımız iki yüz doksan beş bin T L para istiyor. Hayırlı işler abiciğim.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, üç yüz bin T L'ye satan araçlar serimizde bir tane Citroen C üç buldum. bir dört H D I motorlu yetmişlik tutulan modeli diyor arkadaş. Masrafsız iki bin altı model manuel vitesli Citroen C üç. Ne demiş? Şöyle şöyle muayene yeni, değişen yok. Masrafsız demiş. Bunları biliyorsunuz arkadaşlar. C üçler küçük yapısıyla biliniyor. Piyasada çok da e, bu sayıda, daha doğrusu bu modelde çok sayıda otomobil de var. üç yüz on beş bin T L yazmış aracın sahibi de üç yüz bin T L'ye en son vereceğini söylüyor. Ben de bu aracı sizler için çektim. Şöyle dış tarafını da göstereyim. Motoru falan nasıl hocam? Herhangi bir sıkıntısı yok değil mi?
Herhangi bir masraf yok. Trigeri falan her şeyi yeni, daha iki gün önce değiştirdim.
Trigger'i iki gün önce değiştirdim diyor. Motorun da sıkıntı.
Bütün ağır bakımları falan yapıldı.
Ağır bakımları yapılmış.
Sadece arabanın boyasında bozukluk var. Onu da ben yaptırmıştım.
Hı hı.
Düzgün yapmamışlar.
Evet.
Ya yeniden yapılacak, ben gö- götüreceğim zaten, bekliyorlar.
Evet.
Ya da fiyat düşerim.
Aynen. Aynen. Zaten yirmi yaşında araç. Ufak tefek şeylerde.
Yani motor, mekanik yürüyen bir sorun yaşamaz.
Evet. Sırmaz. Eyvallah. Hayırlı işler kardeş.
dört senedir de bizde araç.
Eyvallah. Hayırlı işler. Şöyle göstereyim tekrar. Şu da irtibat numarasını da çekeyim size arkadaşlar. Şu da aracın irtibat numarası. Bu numaradan arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Şunları da şöyle çekebilirim. Şu da şirketin ismi. Evet, üç yüz bin T L'lik araç aramaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet, üç yüz bin T L'lik araç serimize devam ediyoruz. Selamünaleyküm kardeşim. Şöyle gösterelim hemen şunu arkadaşlar. iki yüz doksan beş bin T L istiyor arkadaş. Bu Hyundai Accent aracı. Bunlar klimalar. İçini çekebiliriz değil mi kardeş? Heh. Şöyle içini de göstereyim arkadaşlar. Bunlar tutulan modeller arkadaşlar. Aha bakın şurası klimasının aktif edildiği düğme. Aracın iç kozmetiği fena değil. iki bin altı model arkadaşlar bu araç. Bu araç yere yakın arkadaşlar. Hani belki Dağa taşa vurma, dağa taşa vurmaya değil de bu araçlar yere güzel oturup virajda savrulma mavrulma bu araç kesinlikle yapmaz arkadaşlar.
Bagajda.
Göstereyim. iki yüz doksan beş bin T L yazmış abimiz. Böyle duruyor. Motor durum, he, motor durumu ne abi?
Pazarlıkta yaparız. Hiç sıkıntısı motor durumu.
Motor durumu sıkıntısız. Herhangi bir, yani şimdi yirmi yaşındaki bir arabada çok aranmaz boya, doğru mu?
Sade kabut değişik. Aynen öyle. De çürüğü falan olsa tamam.
Vuruk çarpı, he, çürüğü, çürüğü çarığı olmasın, hayır.
Vuruğu falan yok. Sadece ön kabut değişik.
He, şasisinde, podyesinde, direklerinde hiçbir sıkıntı yok diyor abimiz, arabanın sahibi.
Yanlarda yok yok hiçbir sıkıntısı yok. Aynen.
Fiyatlıkta da pazarlık yaparız diyor. Ben numaranı, heh, numara, numaranı da bir daha çekeyim şuradan.
Yaparız. Yaparız. Yaparız tabii. Çek abi.
Heh, şu da arabanın içi.
Çek.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Heh. Yani içinde kozmetiği arabanın güzel arkadaşlar. yirmi yaşında bir araç için yıpranmamış diyebiliriz. Ufak tefek eksikler illaki olur.
Ön kabut açayım.
Şu numaranı bir daha çekelim de ön kapıyı aç abi.
Çek abi.
Heh.
Çek.
Şu beş yüz otuz beşte başlayan numara. Heh. <clears throat> Arabada çürük olmasın abi. Şase podyada yirmi yaşında araba bu.
Yok yok yok. Yok.
Sıfır araba bakmıyoruz.
Aynen abi. Arabanın durum şekil bu.
Heh. Yürüyenini kontrol ettirecek alan adam. Heh.
Sıkıntısız.
Aküsü şöyle yeni herhalde. Evet.
Yeni.
Aküyü de göstereyim.
Akü yeni. Triger değişti.
Ha, trigger de işte.
Enjektörleri değiştirdim.
Ya masrafsız diyorsun yani.
Masrafsız.
Masrafsız.
Araba masrafsız.
Alan yakıtını alacak, binecek mi diyor.
Aynen. Alan hayırlı olsun şimdi.
Evet. Eyvallah. Sağ ol abi. Hadi hayırlı işler.
Sen de sağ olasın.
İşiniz rast gelsin.
Sağ olasın.
Evet.
Ben da çek abisi.
Arkadaşlar üç yüz binlik araba serimize devam ediyoruz. iki bin dört model burada Peugeot var bir tane. üç yüz yirmi bin T L demiş ama üç yüz yirmi bin, üç yüz bin T L'ye kadar vereceğini söylüyor bu Peugeot iki yüz altıyı. Şöyle ben size göstereyim arabayı arkadaşlar. Peugeot iki yüz altı. Bunlar arkadaşlar ee, gerçekten şehir içi için ideal bir araç. yüz doksan yedi bin kilometrede X R paketi, otomatik vitesli. Aracın sahibi üç yüz bin T L'ye bırakacağını söyledi bu Peugeot iki yüz altıyı. Ben şöyle devam edeyim. Ha, burada bir tane üç yüz yirmi bin liraya doksan yedi model bir üç X L var. üç yüz altı bin kilometrede. Şu da irtibat numarası. Araba fena görünmüyor. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Çelik jantlı. Şöyle yirmi üç plakalı bir Toyota Corolla efsane kasa arkadaşlar. Bunların tadını bilen bilir. Ben de zamanında bu araçtan kullandım. Gerçek anlamda da çok beğendiğim bir araçtı. İhtiyaçtan satmak durumunda kaldım. Şimdi yine üç yüz bin T L civarında bir araç alacak olsam ilk bakacağım arabalardan birisi de Corolla efsane kasa olur diyelim ve devam edelim. Evet, üç yüz bin T L'lik araç serimizde arkadaşlar. Şurada bir tane Renault Scenic gördüm. iki bin dört model, iki yüz seksen dokuz bin kilometrede tek değişen varmış. Şu irtibat numarasını çekeyim de arasın sahibini. Bunlar sunrooflu zaten, geniş aile arabası. Özellikle İkiz bebeği olanlar, üç çocuğu olanlar için köye, kente gitmeye oldukça ideal bir araç arkadaşlar bu Scenic. Ön takım zaten sorunsuz, sıkıntısız. Bunu anlatmama gerek yok. Gerçekten geniş aileler için ideal bir araç Renault Scenic. üç yüz on bin T L diyor ama üç yüz on, üç yüz bin liraya bence bu aracın sahibi aracı bırakır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ee, videomun burada sonuna geldik. Ankara Otopazarı'nda üç yüz bin T L'ye satılan otomobil modelleri hangileri? Onları sizler için inceledim. Ee, numaralarını aldım araçların. Pazarlık yapabildiklerimle araç sahipleriyle, aracın içinde olanlarla pazarlık yapmaya çalıştım. Olmayanlar da şöyle sağını solunu etrafını göstererek size kısa kısa anlatmaya çalıştım. Evet, videomun burada sonuna geldik arkadaşlar. Beni videomun sonuna kadar sabırla dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar videomu beğenin. Sizden ricam. Ee, yorum yapın. Hype puanı vermeyi bilenler hype puanı versin. Ee, kanalımın yükselişinde e, sizlerin de katkısına tabii ki ihtiyacım var. Ee, son olarak arkadaşlar Ankara Otopazarı'nda üç yüz bin T L'ye alacak araçlar bu şekilde diyelim ve herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler dilerim.